Bugün en yüksek puan ve yorum almış ürünlerle makyaj yapacağız. Bakalım gerçekten bu puan ve övgüleri hak ediyorlar mı? Elimde harika ürünler var. Buradaki bugünkü makyajımızda kullanacağımız bütün ürünler harika yorumlar ve harika puanlar almış. Bazıları zaten hali hazırda bildiğim, kullandığım ürünler ama bazılarını hiç kullanmadım. İlk kez kullanacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. En yüksek puanı ve en çok yorum olan, güzel şekilde yorum alan primer'ımız Benefit Professional Primer. Şimdi bir yandan uygulayalım, bir yandan zaten bu benim <laughs> biliyorsunuz ki yani 10 küsür yıllık influencerlık kariyerimde defalarca videolarımda kullandığım bir, o zamanlar çok popülerdi primer. Daha sonra bu primer'ın farklı versiyonları çıktı. O yüzden şimdi size kendi fikrimi söyleyeceğim. Bu arada blur etkisi olan bir primer bu, biliyorsunuz ki. Karma ve yağlı ciltlerin çok seveceği bir primer. Şimdi ilk zamanlarda herkes yeni YouTube kanallarımızı açtığımız zaman bu dur tokalarımızı takalım bir yandan. Bir saniye, onlarsız olmaz. İlk bu primer çıktığı zaman tabii ki herkes çok severek kullanıyordu. Acayip derecede popülerdi. Sonra daha farklı versiyonlara çıktı. Light çıktı, Pearl çıktı. Birazcık daha ince ve bence ciltle daha bütünleşen ve makyajı çok daha iyi gösteren. Bana sorarsanız şimdi bir Benefit Primer alacak olsam ben şahsen bu klasik ilk versiyonu yerine kesinlikle light ya da işte pearl olan versiyonlarını tercih ederim. Hydrate olan var. Cildi çok daha nemli, nemli gösteren, nemlendiren de gün içinde. Bu da tamamıyla inanılmaz bir blur etkisi yaratan bir primer. Gördüğünüz gibi zaten sürdüğüm anda hemen cildimde bir blur etkisi yarattı. Bakalım bu primer ile alakalı asıl yorumlar nelermiş? Neden bu kadar çok sevmişler ve 5 yıldız almış? Yağlı ciltliyim, cildimle çok iyi anlaştı, sivilce yapmadı. Kesinlikle alırım tekrar ama günlük kullanım için fazla silikon bazlı bir ürün. Uzun saatler dışarıda kalacaksam ya da önemli bir yere gideceksem kullanıyorum demiş. Kesinlikle benim de bahsettiğim gibi karma ve yağlı ciltlerin çok seveceği ve evet bu yorumu yapan kişiye katılıyorum. Silikon bazlı bir ürün olduğundan hani her gün bir nemlendirici bazmış gibi fondöteninizin, ten ürününüzün altına uygulamayı çok tercih etmeyeceğiniz bir baz olabilir. Eğer daha hafif ürünleri seviyorsanız. Daha önce belirli aralıklarla kullandım. Kullandığım süre boyunca kuru olan cildim üzerinde herhangi bir tepkimeye neden olmadı. Dönem dönem gözeneklerim belirginleşiyor ve o dönemde hiç makyaj yapmasam dahi nemlendirici üzerine en az 30 dakika bekledikten sonra sürüyorum. Sürüyorum bu primer'ı. Ben başarılı buluyorum, tercih edilebilir demiş. Instagram filtrelerindeki yüz cidden aşığım, çok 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 tavsiye demiş birisi de. İki tane çok güzel fondötenimiz var. Bu ikisi de çok yüksek puan almış. Arada kaldığım için ikisini de getirdim. Bir tanesi Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni, diğeri de Lancome'un Teint Idole Ultra Wear fondöteni. İkisini de zaten anlamışsınızdır. İkisi de aynı mantıkta. Halk dilinde biz bu tarz fondötenlere özel gün fondöteni diyoruz. Çok yoğun kapatıcılığa sahipler. Çok uzun saatler cildinizde kalıyorlar. Ben ikisini de çok seviyorum. Bence ikisi de benim için de aynı şekilde özel gün fondöteni. Eskiden bu tarz fondötenleri günlük makyajımda kullanıyordum, itiraf ediyorum. Bu arada bugün bence Lancome'u kullanalım. Çok uzun zamandır Lancome hiç kullanmamıştım.
Şöyle. Bence bu bile yeterli. Zaten çok yüksek kapatıcılığa sahip bir ürün olduğu için eğer yetmezse üzerinden geçeriz. Eskiden dediğim gibi bu tarz fondötenleri günlük makyajımda bayağı böyle bildiğiniz normal günlük makyajımda çok kullanıyordum. Şimdi artık birazcık daha ve çok ürün alarak <laughs> tahmin edersiniz ki inanılmaz. Şu an çok daha az ürünle yine günlük makyajıma adapte edebiliyorum. Birazcık daha o gün çok yoğun bir günse, gerçekten hiç makyajımı tazeleyecek vaktim yoksa ürün oranını birazcık daha arttırıyorum. Çok az daha ve beni tüm gün boyunca götürüyor. Bakın mesela bu kadar kullandığımda cidden ne kadar incecik ve kadifemsi duruyor. Hiçbir şekilde yoğun şekilde durmuyor. Eskiden o hataları yapıyorduk. Ne kadar fondöten sürersek sanki o kadar cildimiz kusursuz gözükecek gibi zannediyorduk. Değil, tam aksine. Bakın mesela birazcık daha arttıracağım. Ne kadar aksine az fondöten uygularsanız cildiniz o kadar kusursuz gözükür. Ne kadar çok ürün kullanırsanız, bu aslında sadece fondöten özelinde değil, her ürün için geçerli. Ürünü ne kadar fazla uygularsanız o kadar kusurlu olur cildiniz. O yüzden azar azar yapıp böyle arttırmak en güzeli. Bu benim için çok yeterli. Ben hala cildimin altındaki dokuyu görebiliyorum ki bu çok güzel. Çok da güzel kokuyor. Harika bir fondöten. Hemen bir tane yorum okuyayım. Acaba aynı fikirde miyiz? Yani aynı fikirdeyiz zaten. Seviyoruz hepimiz. Ama acaba aynı sebepten dolayı mı seviyoruz? Gerçekten başarılı, beklentimin çok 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 üstünde bir fondöten, başka bir ürün kullanmam artık demiş birisi. Evet, aynı fikirdeyim. İncecik bir fondöten, ince ama kapatıcılığı çok yüksek. Ciltte ağırlık yapmayacak. Hem özel günlerde hem de benim kadar uyguladığınızda gayet günlük makyajınızda da çok rahat adapte edebileceğiniz harika bir fondöten. Ben de aynı şekilde 5 yıldız verdim. Bunu beklemiyordum. Gerçekten bunu beklemiyordum. Çünkü en sevilen kapatıcı Tarte Shape Tape. Kötü demiyorum asla. Biliyorsunuz beni. Ben sadece biraz artık alışkanlıklarımı, tarzımı ve ten makyajından beklentimi değiştirdim. Bana çok kapatıcı geliyor. Yeni versiyonları harika. Geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim hatırlarsanız. Bence light versiyonları muhteşem. Yeniden Tarte Shape Tape alacak olsam kesinlikle yeni versiyonlarını, light versiyonlarını alırım. Bu klasik ilk çıkan versiyonunu almam. Buna ben 5 yıldız vermiyorum. Çünkü light'ını seviyorum. Bunu sevmiyorum o kadar artık. Eskiden çok seviyordum. Deli gibi üçgenler yapıp içini dolduruyorduk biliyorsunuz. Çılgınca ve hunharca. Ama artık o kadar yoğun gözaltı kapatıcısı sevmediğim için sevmiyorum. Yoksa vaadini yerine getiriyor mu? Kesinlikle getiriyor. Kesinlikle yani yüksek kapatıcılık isteyen bu gözaltı kapatıcısına aşık olur zaten. Vaat konusunda hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece eskisi kadar kapatıcı sevmiyorum. Bakın zırt diye hemen silgi gibi yani kapatıyor orayı. Bu arada bir iki yorum da okuyalım. Aynı zamanda dağıtırken. Gözaltınız problemliyse hiç düşünmeyin demiş birisi. Bu kapatıcıyı sadece gözaltı problemli insanlar sever bence.
Harika kapatıyor demiş. Kalın yapılı bir ürün. Ben süngerle uygulamayı çok sevdim. Çok mat, kuru kuru durmadı bende. Ama altını iyi nemlendirmek lazım. Kesinlikle katılıyorum. Eğer göz çevreniz kuruysa bu çok uygun bir kapatıcı olmayabilir size. Çok iyi nemlendirmeniz lazım altını. Severek kullanıyorum. Çok güzel kapatıyor. Yalnız kötü yorum yapanları anlamıyorum demiş <laughs> birisi. O kötü yorum yapanlar dediğim gibi ya göz çevresi çok kuru insanlar olabilir ya da hani bu kadar kapatıcı ürün istemeyen insanlar olabilir. Birisi demiş ki çok yüksek bir kapatıcılığı var. Kuru ciltler sevmeyebilir. Aynı şekilde iyi bir nemlendirmeyle çok yüksek performans alabilirsiniz. Üçüncü alışım bestseller bir ürün benim için demiş. Far paletinde en çok sizlerden yorum almış, iyi yorum almış ve çok iyi yıldız almış far paletleri Sephora'nın kendi Sephora Collection Color Shifter'larıymış. Bende zaten 4 rengi vardı. Harika oldu bu. Hiç açmamıştım. İlk kez sizle birlikte deneyeceğiz. Şimdi mesela ben bugün hani yeşil değilim bence. O yüzden bunu hiç açmıyorum. Çok böyle bronz renklerine göstereyim. Buralarda da değilim bugün yani böyle bu tarz kızıl bir makyaj da canım istemiyor. Bence biz şu ikisi arasında birlikte biraz ondan biraz bundan gibi yaparız gibi düşündüm. Pembenin rengini göstereyim bakalım. Gerçekten beğendiğiniz kadar var mı? Yorumlarınızı hemen okuyacağım şimdi. Bir kullanıcı demiş ki günün her saatiyle uyumlu. Shifter içindeki mavi ve bronz yansımalara bayılacağınız bir palet. Kemik tonu ile göz kapağı çok güzel eşitleniyor. Diğer dört renk ile birçok kombinasyon ve değişik görünüm elde edebiliyorsunuz. Öneriyorum demiş. Birisi pembeli paleti almış şunu ve bayıldım. Pigmenti olsun, kalıcılığı olsun harika. Evden çıkmadan önce sürdüm ve geldiğimde hala duruyordu. FP ürün yani fiyat performans ürünü demiş birisi. Bir tane daha bakalım, bir tane daha. Üründe biraz tozutma var ama kontrollü uygulandığı sürece yüzüme düşme gibi bir durum olmadı. Birazdan göreceğiz. Renklere bayıldım, kesinlikle parasını hak etti demiş. Daha zaten siz istiyorsanız diğer yorumlara daha uzun uzun bakarsınız. Ben daha videoyu uzatmamak için hızlıca artık makyaja geçmek istiyorum. Mükemmel gözüküyor gerçekten renkleri. İnanılmaz, insan dokunmaya kıyamaz. Yani şu nedir ya? Bu nedir yani? İnanılmaz güzel. Şu tona bittim. Bugün de böyle üstüm biraz pudra falan bence çok güzel durabilir diye düşünüyorum. Hemen şununla bir. Önce şunu bir sürelim. Şu açık rengi bir alalım. Şöyle bir baz yapalım. Burası bir eşitlensin. Daha önce de söylemiştim. Tozutuyor olması onun kötü olduğu anlamına gelmez. En yüksek fiyatlı make-up artistlerin kendi ürettikleri ürünlerde de zaten toz oluyor. Toz bir ürün olduğu için tozutması haliyle çok normal. Şuradaki rengi denemezsem çıldırırım. Çünkü aşeriyorum ona şu anda. Böyle birbiriyle. Aa çok güzel. Şeyi harika. Ne diyeyim? Hissiyatı. Hazır mısınız? Mükemmel.
Bu kuru hali. Bu ıslatılabilir bu arada bence. Sephora X Merve Özkaynak'tan sonra ve önce hiç bu kadar güzel bir palet Sephora'nın görmemiştim uzun zamandır. Tabii ki bir Sephora X Merve Özkaynak değil ama yine de çok güzel bir palet. Ben bunu böyle minnacık bir ıslatmayı çok istiyorum. Biliyorsunuz ben metalik far aşığı bir insanım. O yüzden bunu birazcık ıslatacağım sürpriz bir şeyle. Çünkü buradaki ıslattığım ürün de şu anda aslında sizin seçtiğiniz favoriniz. Onu birazdan göreceksiniz. Birazcık şöyle ıslak fırçamı alıyorum. Bir de öyle dokunacağım. Islak halinde, yani ıslatılarak da kullanılıyor ama onu da görmek istiyorum. Bakın. Şu an şey gibi foil efekt bir far oldu kesinlikle. Şimdi bu güzel göz makyajımızın güzelliğine güzellik katacak. Yine sizlerin seçtiği harika bir ürüne devam ediyorum. Göz kaleminde Make Up For Ever'ı seçmişsiniz. En yüksek puan alan ürün bu. Sebeplerinden bir tanesi zaten hem gözde hem de dudakta. Aslında yüz kalemi olarak geçiyor bu kalem. Her yerde kullanabilirsiniz yani yüzünüzde. Bence de çok güzel. Hem dudağınızda hem gözünüzde kullanabiliyor olmanız. Limitless Brown rengi. Kirpik diplerime geçiyorum şöyle. Bakalım nasıl böyle yumuşacık yağ gibi kayan bir kalem mi? Sonra yorumlara bakacağım bir yandan. Oldukça pigmentli bir kalem. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu an düzgün mü değil mi ona çok bakmıyorum. Çünkü zaten dağıtacağım birazcık. Gözümün içine de uygulamak istiyorum bunu. Böylece içine de güzel duruyor mu onu göreceğiz. Gözün içine de çok rahat sürebiliyorsunuz ama bu benim göz içine kullanmayı tercih edeceğim kahverengilikte bir kalem değil. Gözü mavi olanları bence ağlamış gibi gösteren bir kahve. Çünkü içerisinde kızıllık barındırıyor. Gözüm içine süreceğim kahve tonu bu olmaz hiçbir zaman. Yorum okuyayım size. Ne renk ruj sürersem süreyim kalem rengim hep kahvedir. Özellikle pembelerle çok güzel oluyor. Uzun süredir radarımdaydı. Sürümü yağ gibi akıyor. Katılıyorum. Buna rağmen kalıcılık 10-10. Bunu henüz test etmedik. Soğukluğu çok ideal. Acaba aynı rengi kullanmıyor muyuz diye bir düşünmedim değil. Benimki soğuk bir kahve değil çünkü. Aynı kalem ama soğuk rengi değil benimki. Benimki sıcak olan. Sıcak renk rujlarla ve sıcak renk aynı şey yazmış. Sıcak renk rujlarla çok güzel oluyor. Max Tone da kullanıyorum renk olarak. Benzese de kalıcılık ve renk olarak daha başarılı demiş. Ürünü hem dudakta hem de gözde kullandım. O kadar ürün denedim. Bunu kadar beni memnun eden bir kalemle tanışmamıştım. Ta ki bu ürünü deneyene kadar tavsiyemdir. Memnun kalacağınız bir ürün. Gözümün içinde hiç sevmedim. Öyle söyleyeyim yani. Hatta silebilirim gözümün içindekini. O kadar sevmedim. Ama gözümün dışındaki dağılımın hoşuma gitti. Orası kesin. Ben bunu silerim. Birazcık farın gazabına uğradım arkadaşlar. O parlaklığı yavaşça gitmeye başladı. Çünkü o topper ürünü, o aşerdiğimiz var ya, o ben gözlerimi hareket ettirdikçe her yere döküldü. Bütün ellerim, her yerim sim şu anda. Bizim çok hızlıca biraz göz altına bir pudra geçmemiz lazım bence. Bunun için de bu kanalda çok enteresan, ilk kez kullanacağım ve çok heyecanlandığım bir ürünle devam ediyorum. Huda'nın pudrası. Bunu siz seçmişsiniz. En çok beğenilen kutusu, ambalajı şu. Açmış bulundum. İçinden puf pufu çıkmıyor.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Keşke kendi puf pufu olsaydı mesela. Şu an ben başka bir pudranın, Fenty'nin, o da bu arada çok yüksek puan almış bir ürün. Benim zaten çok sevdiğim Fenty'nin puf pufunu temizleyip bunu süreceğim. Burası toz duman artık. Yani şuna çok zor olmamalı ya bir puf puf koymak. Yani çok da maliyeti yükselten bir şey değildir yani. O birazcık uyuz etti beni. Bak göz çizgilerime nasıl doldu şey. Anladınız mı niye o kadar bu tarz bu kadar kapatıcı şeyleri tercih etmediğim? Şimdi hafif böyle bir baking gibi olsun. Şurayı bir temizleyelim ya. Bu arada orası biraz dururken puf! Battık, battık. Vallahi battık. Hemen Huda Beauty'nin yorumlarını okuyayım. Çok memnunum ve tavsiye ediyorum. Gerçekten konuşulduğu kadar var yani. Farkı bence net anlarsınız. Ben az kullanıyorum ve günlük kullanıyorum. Hatta tüm yüzümü sabitlemek için kullanıyorum. Gayet hafif ve memnunum. Tek kontür stick ile uyuşmuyor benim şu an ama onun dışında sıfır sıkıntı. Efektli gibi gerçekten. Çok güzelmiş. Bir tane alın, kaliteli olsun ve bu olsun. Simli değil, tam blurluyor. Sadece içteki kapağı açması zor dökülmesin diye çıkartamadım ama her açtığımda pudra çıkıyor. Evet, onu sevmedim. Evet, gerçekten her açtığınızda üst kısımda, yani şu kapağı açtığınızda, ama o şeyde de var. Gerçi Fenty'de o kadar yok. Bunun şöyle göstereyim ya. Zaten burası şu anda full pudra. Daha yeni açtık biz bu ürünü. Sıfır yani. Az önce aldık hani. Acayip ürün birikiyor. Kendi puf puf olmamasına takıldım ben de. Şöyle bir güzel pudra. Hiçbir lafım yok. Tek lafım puf pufunun olmaması. Onun dışında ilk izlenim olarak kesinlikle güzel bir pudra. Çok ince bir kere, çok kadifemsi bir his bırakıyor cildinizde. Gerçekten blurleme etkisi var. Çok beğendim. Artık bir maskaraya geçebilir miyiz arkadaşlar ya? Şöyle bir maskarasız bir makyaj yani acayip şey geliyor bana, eksik geliyor. Hep söylerim, bir adaya düşecek olsan yanına alacağın 3 makyaj malzemesi maskara, maskara, maskara. <laughs> Stoklu giderim yani. Makyajı çok değiştiren bir ürün. Çok ilginç şekilde en çok, aslında çok ilginç değil. Çünkü zaten harika bir maskara. Çünkü MAC X Merve Özkaynak setimdeki maskara Size Up. Hiç şaşırmadım. Ama tabii ki şundan dolayı şaşırdım. Çok iyi bir maskara. Kesinlikle bu puanı ve bu övgüleri hak ediyor. Sadece bir sürü Huda Beauty'ler, Rare Beauty'ler, Fenty'ler, bilmem neler, Charlotte Tilbury'ler geldi ya. Hani onlarla baş edebilir mi diye düşünüyordum. Bakın düşünün, o kadar yabancı ve popüler markanın yanında en çok yorum alan ve en sevilen maskara Sephora'nın Size Up maskarası olmuş. Muhteşem bir maskara ve geçen gün hiç haberim yoktu. Sephora'nın önünden geçerken gördüm. Bunun yeni renkleri çıkmış. Pembesi, kahverengisi ve mavisi. Hemen onları da alacağım tabii ki de. Çok güzel bir maskaradır. Sephora X Merve Özkaynağı yaparken biz ekiple demişlerdi ki Merve hani maskara için. Ben dedim ki ben Size Up'ı çok seviyorum. Yani hiçbir şeyini değiştirmek istemem. Hiç risk almak istemem. Zaten harika bir maskara. Bir maskara yapacak olsam Sephora'dan kesinlikle Size Up olurdum hani. Hala aynı fikirdeyim. Tabii ki benimkinin ambalajı bana özel tasarlanmıştı.
O ambalaj da çok güzeldi ama klasik ambalajı da çok güzel. Şimdi yeni renklerini çok merak ediyorum. Bununla da ilgili yorumları okuyacağım ama önce şu maskaramı süreyim. Şöyle bir güzelliğimiz ortaya çıksın ya. Bu ben kıl fırçalı maskaraları sevmiyorum diyenlere kıl fırçayı sevdirecek bir maskara ve Sephora Size Up'a laf edecek karşısında beni bulur. Onu çok net <laughs> söyleyeyim yani. Ben çok beğendim. Kirpikleri dolgun, upuzun ve simsiyah gösteriyor. Çok güzel bir rimel. Eskiden hep rimel diyorduk. Çok normal, haklısınız. Hediye olarak geldi. Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Dökülme, akma asla yapmadı. Bir tık zor çıkıyor demiş. Harika, gözlerime alerji yapmayan ender maskaralardan biri. Çok şaşkınım. Beklentim minimumda almıştım bu maskarayı. Kısa ve kıvrık olmayan kirpiklerime çift maskara kullanırım. İlk kat maskaradan sonra bunu uyguladım. Şaşkınlık içinde kaldım. Tek tek ayırdı, uzattı. Kirpiklere asla ağırlık vermedi. Gerçekten harika bir özellik. Dökülme olmadı ve gün içinde bulaşma neredeyse yok denecek kadar azdı. Yeni favorim bulunmuştur demiş. Evet arkadaşlar, aynı fikirdeyim. Bu maskarayı sevmiyorsam kalkıp Türkiye'nin en büyük influencer projesinde ben de bunu hiç risk almak istemiyorum. Benim için budur. Size Up'ın ambalajını Merve yapalım ve bu koleksiyonda bu olsun demezdim. Benim en sevdiğim Sephora Collection'ın maskarası. Bak kat kat uygulamaya devam edebiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Bronzer'da en çok oy alan sizlerden Benefit Hoola. Kesinlikle bütün övgüleri hak eden bir ürün. Geçtiğimiz günlerde unuttuğum makyaj ürünlerinde Hoola vardı. Ne kadar özlediğimi ve makyaj çantama koyacağımı söylemiştim hatırlıyorsanız. Koydum da o günden beri zaten kullanıyorum. Hoola'yı çok severim. Daha önce de söylemiştim. İlk çıktığında zaten klasik Hoola'yı hepimiz kullandık. Sonra Hoola'nın Light'ı çıktı. Lite diye yazılan. Daha soğuk alt tonlu, böyle daha kontüre uygun ya da daha açık tenliler için üretilen ve karamel rengi çıkmıştı. O da birazcık daha esmerler ve işte daha böyle siyahiler için. Ama ben hala ilk günden beri klasik Hoola'yı çok seviyorum. Çünkü cildimle çok güzel bütünleşiyor. Cildimi çok güzel ısıtıyor. Bu övgüleri hak ediyor. Çok yerinde mat ve inanılmaz güzel bir rengi var. Bence doğru türü alındığında herkese yakışacak bir ürün. Klasikler hakkında tartışmaya gerek bile yok demiş. <laughs> Katılıyorum. Anlatmaya gerek yok. Bilenler bilir. Bunun verdiği rengi hiçbiri vermiyor demiş birisi de. Bir tane bronzer alayım, yıllarca kullanayım ve hani cildimin rengine çok gitsin, turunculuk barındırmasın ama yüzümü güzel de ısıtsın. Çok da soğuk olmasın, gri gri beni böyle ölü gibi göstermesin diyorsanız ve hala bugüne kadar denemediyseniz Hoola'yı çok seversiniz. Çok güzeldir. Bizim yıllardır favorimizdir yani. Ben ve birçok kişinin. Allıkta en çok şaşırmayacaksınız bence buna. Hiç şaşırmayacaksınız. Fazla yorumu ve yıldızı alan Rare Beauty. Biliyorsunuz ki Rare Beauty Türkiye'ye gelmeden önce ben zaten Rare Beauty'nin ürünlerinden apayrı bir makyaj videosu yapmıştım. O zaman da söylemiştim. İnanılmaz pigmentli, harika allıkları var ve herkes tarafından çok sevildi. Bende 3 rengi var. Bugün sizlerle birlikte Bliss rengini uygulayacağız. Çok pigmentli. Bakın çok pigmentli. Acele etmeyin ve çok az alın. Arttırarak gidin. Böyle sürmektense elime uygulayıp şöyle fırçayı şöyle alıp şöyle şöyle kontrollü gitme taraftarıyım. Çünkü gerçekten çok pigmentli. Şöyle gitsek bence daha iyi diyorum. Bakın aradaki şöyle farkı görebilirsiniz. Hem zaten Bu tarz böyle likit allıklarda artık pudranızı sürmüşsünüz, ne bileyim hani bronzerınızı sürmüşsünüz, üzerine likit bir allık sürecekseniz buraya dokundurduğunuzda onu dağıtırken alttaki makyajı çıkartma ihtimaliniz çok yüksek. O nedenle benim yaptığım yöntemi uygulayabilirsiniz. Kesinlikle 5 puan alacak bir ürün benim için de. Şimdi hemen hızlıca yorumlara geçelim. Aşırı pigmentli diye bir başlık var. Rengi çok güzel. Word rengini aldım ben. İnternetteki videolardaki rengin aynısı geldi zaten. 1 puan kırmamın sebebi de bir tık zor dağılıyor. Ama bence onun dışında hoş. Harika, mükemmel bir ürün aldım. Alın aldırın. Duruşu, kalıcılığı, dağılması harika demiş birisi de. Beyaz tenliyim, iki renk aldım. Happy, şeker pembesi ve hafif şeftali karışımı gibi. Her mevsime uygun ama hop daha sıcak yazlık bir ton sun-kissed görünümü için daha uygun. Kalıcılık 10'a 9 bence bayağı beğendim. You go girl Selena. Ben hızlıca kaşlarımı dolduruyorum ve tabii ki kaşta bir numara kim arkadaşlar? Bunu tartışmaya gerek var mı? İlk ya daha bakarken puanlara dedim ki başka bir ürün çıkarsa çok şaşıracağım bu arada. Tabii ki çıkmadı. Tabii ki Benefit. Benefit'in her zamanki çok sevdiğim, yüzyıllardır kullandığım kaş kalemiyle şöyle bir kaşımı dolduruyorum. Tabii ki de jel içinde yine Benefit bir numara çıktı. Bir ara da kaşlarımı aldırsam arkadaşlar iyi olur gerçekten. Yani bilmiyorum yakın kameralarda <laughs> gözüküyor mu, kusura bakmayın. Birazcık kaşlarım çıkmış. Onu şu an fark ettim. Hemen kaş jelimizi sürelim. Yüzlerce, onlarca. Yüzlerce demeyeyim, abartı, onlarca bitirdim. Her türlü övgüyü hak eden, 5 yıldızı hak eden şahane bir kaş ürünü. Çok seviyorum. Çok çok çok. İki tane yorum okuyalım. Benefit bu işi biliyor. Cilde etkisi de yok. Rahatsız edici bir glue hissiyatı da yok. Güzel demiş birisi. Diğer markaların kaş jellerine ve waxlarına nazaran Benefit'in yapışkanlık ve ağırlık yapmadan sabitliyor. Gerçekten övüldüğü kadar varmış. Daha çok uzun yorum. 5 puan vermiş zaten bu kişi de. Siz de yorumlara bakarsınız isterseniz. Kesinlikle aynı fikirdeyiz hepimiz. Harika ötesi. Sıra geldi highlighter'a. Beni hiç şaşırtmadı tabii ki de. Highlighter'da en çok beğendiğiniz benim de aynı şekilde Rare Beauty olmuş. Ben Rare Beauty'nin yurt dışında ilk daha Türkiye'de dediğim gibi gelmeden yaptığım o makyaj videosu için bir tane daha rengini almıştım. Outshine rengi. Çok gold olduğu için bana pek hitap etmiyor. Çok uzun süredir Mesmerize rengini kullanıyorum. Birincisi ben bir yorum yapacak olsam bu ürünle alakalı inanılmaz derecede bereketli bir ürün. Gerçekten minnacık bir nokta. Sadece bu arada şöyle bakın, burnumda bir göstereceğim ki minnacık pek olmadı ama yine de <laughs> kendi aplikatörüyle uyguladığınızda şöyle farkı görün diye bakın. Yani inanılmaz bereketli bir ürün. Bir kere alın, gerçekten hani yıllarca kullanırsınız, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir parlamayı bakar mısınız? Muazzam. Muazzam. Tabii böyle gezmeyeceğiz de <laughs> ben size göstermek istedim. Çok yanağımda highlighter istemiyorum şu an. Çok üst üste ürün uyguladık bu arada farkındaysanız yani. Bazıları da yeni ürünler. Şöyle biraz yapalım. Evet, bence highlighter'ı yanakta biz bugün uygulamayalım kesinlikle. Bu görüntüyü bozmak çünkü şimdi istemiyorum hiç. Rujla, daha doğrusu öncelikle dudak kalemiyle devam edelim. Sonra ruja geçelim. Sıra dudak kaleminde. Beni hiç şaşırtmayan, yine şaşırtmayan <laughs> bir üründe karşınızdayım. Charlotte Tilbury Pillow Talk. Harika bir dudak kalemi. İlk günden beri hastasıyım.
Çok seviyorum. Şimdi de hemen uyguluyorum. Bu bu arada küçük boyu Advent Calendar'ından çıkan. Biraz içini de şöyle yapalım. Çok az. Aşırı kalıcı. Benim kendi yorumumu söylüyorum. Ben bu ürüne 5 puan niye veririm? 1, rengi harika. Tabii ki. 2, her rujla. Tabii ki kırmızıları falan saymıyorum yani. Anladınız siz. Benim günlük kullandığım bütün rujlarımla, nude'larla, kahvelerle, daha pembe alt tonlu nude'larla da her türlü alt tonu farklı olsa da rujların her ruja çok güzel şekilde uyum sağlıyor bence benim gözümde. Ve de çok kalıcı. Hemen birkaç yorum okuyalım. Bir yorumda demiş ki birisi hem Iconic Nude hem de Pillow Talk rengini almış. Kalıcılıkları çok başarılı, kesinlikle aynı fikirdeyim. Sürümleri çok kolay, kesinlikle aynı fikirdeyim. Ve buldukça stok yapmalık demiş. Katılıyorum. Bu arada bence highlighter'la da ilgili bir yorum okuyalım. Bir tane de olsa. Ürünü aydınlatıcı olarak değil de likit allıklarımla karıştırarak kullanıyorum. Çok güzel bir aydınlık veriyor. Memnunum. Güzel bir uygulama bence önerisi. Kesinlikle katılıyorum. Sıra geldi ruja. Son dönemlerin bence en popüler ruju yine şaşırtmadı. Tabii ki de Saint Laurent Love Shine. Herkes çok seviyor. Ben de biliyorsunuz ki bayılıyorum Love Shine'a. Benim yorumum şu olur. Dudaklarınızı bu kadar parlak, dolgun, nemli gösteren son zamanlardaki kullandığım en başarılı ruj. Harika bir ruj. Herkes çok çok seviyor zaten. Bakar mısınız şu uygulamaya? Zaten yağ. Bak yağ gibi oil. Kaydı dudaktan. Kaydı. Birisi demiş ki Pink Desire rengini aldım ve son derece memnun kaldım. Koreli kızların rujları gibi oluyor. Çok soft, güzel bir görüntüsü var. Kalıcı değil diyen arkadaşlar için söylüyorum. Ürün zaten gloss artı ruj formülünde. Yapısı kalıcı olmaya uygun değil. İlk uyguladığım anda fark ettim ki bu ruj yalnızca rengini değil aynı zamanda dudaklarımda ışıl ışıl bir parlaklık ve yoğun bir nem kazandırıyor. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ve makyajın sonuna geldik arkadaşlar. Ama tabii ki bir ürünümüz daha var. Biliyorsunuz ki makyajımızı şöyle bir üstünden bir fıs fıs yapmalıyız yani mutlaka. Onu bir yapalım. Aklınızda bir ürün var mı böyle çok popüler olan? Benim var. <laughs> Tabii ki de Charlotte. Charlotte'un yeni Airbrush Flawless Setting Spray'i. Hem makyaja başlamadan önce hem de makyajınızı bitirdiğinizde kullanabiliyorsunuz. Açıkçası ben birazcık zaten karma ciltli olduğum için çok fazla cildi parlak, ışıltılı, highlight etkili gösteren spreyleri sevmiyorum. Bunu uyguladıktan sonra evet böyle bir yüzüm nemleniyor, güzel oluyor ama üzerinden tekrar pudra geçmem gerekiyor. Şimdi sıkacağım, göreceksiniz zaten. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kesinlikle kötü bir sprey değil bu arada. Bence çok güzel bir sprey. Ben sadece tekrar şuralarımda o ıslaklığı gördüm mü, o parlamayı, o bana yağlı, yağlı bir görüntüymüş gibi geldiği için üzerinden tekrar küçük bir pudra geçmek istiyorum. Şimdi sıkalım. Kokusu çok güzel. Şimdi biraz kalsın yüzümde. O arada yorum okuyalım. Bundan daha iyi bir sprey daha kullanmadım. Yıllarca boşuna aramışız, durmuşuz, harika diye bir yorum. Ben çok az makyaj yaptığım için makyajımı saatlerce tutuyor. Ağır makyajda etkisini bilemem ve parlamasını da seviyorum demiş mesela. Evet, eğer gerçekten siz makyajınızdaki o son dokunuştaki o parlamayı Seviyorsanız çok seversiniz kesinlikle. Kesinlikle bu efekti veriyor çünkü bu sprey. Ağır kokusu yok, güzel. Bence de kokusu çok güzel, böyle çok temiz temiz kokuyor. Yüzümü de kurutmadı, çok beğendim. Asla kurutmuyor, aksine nemlendiriyor zaten. Yani genel olarak insanlar benimle aynı fikirdeler arkadaşlar. Bu parlaklığı seviyorsanız çok seversiniz. Çok güzel bir sprey. Şu an Huda'ya tekrar bir ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Bence yok. Şu anki bu parlaklık bir hoşuma gitti. Şöyle birazcık şuralarımı da şöyle dağıtayım. Güzel bir makyaj oldu her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, acayip ürün denedik. Bu ürünlerin hepsi sizlerin, bizlerin, hepimizin aslında seçtiği ve puanladığı ürünlerde. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Çok güzel, detaylı, upuzun yorumlarınız var. Emeğinize sağlık, bu yorumları yapmanız çok güzel. Bence ürün satın alacak insanlar için de son derece yönlendirici oluyor. Bu arada bir şöyle tokalarımızı da çıkartalım. Şöyle bir güzel olduk aynen. Şöyle bir son makyajı da göstereyim. Bence makyajımız çok güzel oldu arkadaşlar. Bütün bu ürünlere yapılan yorumları aslında sizler, bizler, hepimiz yapıyoruz. Ben bu tarz ürün yorumlarını gerçekten çok değerli buluyorum. Çünkü ben kendim de bir ürün satın alırken ilk baktığım şey her zaman yorumlar. Yani insanlar deneyim çünkü her şeyden önemli bu hayatta. Ne deneyimlemiş bu ürünle alakalı? Mutlaka hem kıyafet alışverişi yaparken, hem kozmetik alışverişi yaparken, hem gıda alışverişi yaparken ya da bir tatile gideceğim zaman da mutlaka alacağım hizmetle ya da ürünle alakalı yorum okumak bence çok değerli. O yüzden vakit ayırıp bu ürünlere detaylı bir şekilde tecrübelerini yazan kişilere ben kendim şahsım adına çok teşekkür ederim. Bana katıldığınız ya da bana ve bu yorumları yapan diğer insanlara katıldığınız ya da katılmadıklarınız varsa lütfen yorum olarak yazın. Videonun sonuna geldik. Ben çok keyif aldım. Makyajımı çok beğendim. Ürünler harika. Konsept bence gene çok güzel oldu. Yıllar önce yaptığımız videonun yeni bir versiyonunu yeni popüler ürünlerle yapmış olduk. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.